AHC üçgeni 30-90 olduğuna göre burası 60 derece. O halde burası 30 derece olacak. Burası 90 olduğu için gene burası 60 derece olacaktır. ABH üçgeninde 30 derecenin karşısı 1 ise 90 derecenin karşısı 2 ve 60 derecenin karşısı kök 3'tür. Bize BC soruluyor. AHC üçgeninde 30 derecenin karşısı kök 3 olduğuna göre 60 derecenin karşısı kök 3 çarpı kök 3 olan 3'tür. O halde BC uzunluğu toplam 4 santim. Doğru seçenek Adana. 2AE 3EB'ymiş. Hem 2'ye hem 3'e bölünen 6K'yı seçersek 2AE 6K ise AE'nin 3K olduğunu ve 3EB'nin 6K olduğunu bildiğimiz için EB'nin 2K olduğunu söyleyebiliriz. AE 3K'ymış, bunu yazalım. Ve EB 2K'ymış, bunu yazalım. ABC bir eşkenar üçgenmiş. O halde burası 60, burası 60 ve burası 60 olacak. EF ile BC birbirine paralel olduğu için, yani şu iki çizgi birbiriyle paralel olduğu için o halde şu açı da 60 olacaktır. Çünkü yöndeş açılar bununla bu. Ve bu da 60 olacaktır. Bunlar da yöndeş açılar. Dolayısıyla burası eşkenar üçgen olacağından 3K, 3K ve 3K olacaktır. ABC eşkenar üçgen olduğu için her yer 5K olacağı için burası da 2K olacaktır. Burası beraber 180'e tamamlayacağı için tamamı 60, 90, 150 edecek. Yani burası da 30 derece olacak. O halde burası 90 olacaktır. EBD üçgeninde 90'ın karşısı 2K ise 30'un karşısı yarısı olan K olacaktır. Zaten ABC eşkenar üçgen olduğu için her yer 5K uzunluğunda olacak. BDK ise burası da 4K olacaktır. AF bölü DC oranı sorulmuş. Bakın AF 3K, bunu yazıyorum. Bölü DC'yi de şimdi bulduk. Nedir? 4K'dır şu kısım. O halde 3K bölü 4K, K'lar birbirini götüreceğinden 3 bölü 4 olarak bulunacaktır. Doğru seçenek Ceyhan. ACB dik üçgen olduğu için Pisagor olacak. Yalnız burada hipotenüs 5 olduğu için ben acaba 3, 4, 5 üçgeni midir diye şüpheleneceğim. A yerine 3 yazarsam burası da kaç olacak? 4. 3, 4, 5 üçgeni sağlandığına göre ben A'yı işlem yapmadan 3 olarak bulurum. İkinci yol olarak şu şekilde yapabilirdik.
Pisagor a'nın karesi artı a artı 1'in karesi eşittir 5'in karesi denklemini çözebilirdik. Bunu açarsak a kare artı a artı 1'in parantez karesi a kare artı 2a artı 1 eşittir 25 olacaktı. O halde işlemi devam ettirirsek a kare ve a kare 2a kare edecek. Artı 2a 25'i de eksi 25 diye buraya atarsak eksi 24 eşittir 0 olacaktır. Şimdi buradaki ikileri ortak paranteze alırsak 2 parantezinde a kare artı a eksi 12 eşittir 0 ve burayı da çarpanlara ayırırsak a artı 4 a eksi 3 eşittir 0 olacaktır. Çarpmanın 0 olması için ya buranın ya buranın 0 olması gerekir. Yani a'nın 4 veya a'nın 3 olması gerekir. Pardon, a'nın eksi 4 ya da 3 olması gerekir. Tabii ki eksi 4 uzunluğu uzunluk olarak eksi olamayacağı için kabul edilemeyeceğinden a'yı bu şekilde de 3 bulabilirdik. Doğru seçenek Denizli. ABC bir dik üçgen ve kenarları x cinsinden verilmiş. O zaman Pisagor'dan hemen bulabiliriz. Ancak işlem kolaylığı açısından şıklardan gitmekte yarar var. Önce A şıkkını deneyelim. Yani 9 deneyelim. X yerine 9 verirsek burası 8, burası 11 ve burası 14 oluyor. Bu bizim ezberden bildiğimiz bir dik üçgen değil. O halde hemen B şıkkını deneyelim. B şıkkında x yerine 10 verirsek burası 9, burası 12 ve burası 15 oluyor. Bu bizim ezberden bildiğimiz bir üçgen mi? Evet. Bakın 3'e böldüğüm zaman 3, 3'e böldüğüm zaman 4, 3'e böldüğüm zaman 5. Yani 3, 4, 5 üçgenine uygun oluyor. O halde doğru seçenek Bursa. Ama şöyle diyelim. Bu soruda şıklar olmasaydı ve biz işlem yaparak x'in 10 olduğunu bulmak isteseydik şöyle yapardık. X eksi 1'in parantez karesi artı x artı 2'nin parantez karesi eşittir x artı 5'in parantez karesi olması gerekir Pisagor'a göre. O halde bunu açarsak x kare eksi 2x artı 1 artı x kare artı 4x artı 4 eşittir x kare artı 10x artı 25 olurdu. O halde x kare, x kare daha 2x kare. Buradan da bir eksi x kare gelecek. X kare. Eksi 2x artı 4x daha artı 2x. Bunu sol tarafa atarsak eksi 8x olacak. Artı 1 artı 5. Eksi 25 diye atıldığı zaman eksi 20 eşittir 0 olacaktır. Bu da x eksi 10 x artı 2 şeklinde çarpanlara ayrıldığı için buradan 10 ve buradan eksi 2 sonuçları gelecekti x için. Uzunluk eksi olamayacağından x'i yine 10 şeklinde bulacaktık. Doğru seçenek Bursa.
Bu soruda yine Pisagor'u kullanacağız. Çünkü dik üçgen var. O halde buraya x diyelim. O halde ne olacak? X kare artı 98'in karesi eşittir 99'un karesi. Bu sorunun zorluğu sayıların büyük olmasından kaynaklanıyor. X kareyi yalnız bırakırsak 99'un karesi eksi 98'in karesi şeklinde olacak. O halde burada iki kare farkı var. Yani a kare eksi b kare ne olacak? A eksi b çarpı a artı b. O halde a eksi b çarpı a artı b olacaktır. O halde x kare eşittir 99 eksi 98 1 ve 99 artı 98 9 artı 8 17 elde var 1 197 olacak. Yani x karemiz 197 olacak. O halde x de kök 197 olarak bulunacaktır. Doğru seçenek Bursa. Bu soruyu çözmek için A ve C'yi birleştiriyorum. Şimdi ADC dik üçgeninde AC'yi bulmak için 5'in karesi artı 10 kök 6'nın karesinin karekökünü bulacağız toplamının. Ama şöyle bir şey söyleyeceğim size. Bakın, büyük sayılarla uğraşmayalım. Ben 5 yerine 5'e bölerek 1 yazıyorum. 10 kök 6 yerine 5'e bölerek 2 kök 6 yazıyorum. Ve Pisagor'u bunlarla yapıyorum. 1'in karesi artı 2 kök 6'nın karesi AC'nin karesidir diyorum. Bu işlem 1 artı 24 olacak. Yani AC'nin karesini 25 olarak bulacağım. AC'nin karesi 25 ise AC 5 olacak. Ama biz ne yapmıştık? Her yeri 5'e bölmüştük. O halde bunu 5 ile çarpmalıyım. Yani aslında AC 25 olacak. Şimdi ABC dik üçgenindeyiz. Gene Pisagor'u kullanacağız. Bu işlemi de kolay yapmak için gene aynı yol olan 25 yerine ben 5 olarak görüyorum. 5'e böldüm çünkü. 20'yi de 4 olarak görüyorum. 4, 5. O halde 3, 4, 5 üçgeni olması için buranın 3 olması lazım. Ama ben bu Pisagor benzeri şeyi 5'e bölerek yaptığım için bunu da 5 ile çarpmalıyım. Yani x'i 15 olarak buluyorum. Doğru seçenek Bursa. Buradaki dik üçgende yine sayılar büyük olduğu için ben bu 7'yi 7'ye bölerek 1 diye görüyorum. 14'ü de 7'ye bölerek 2 olarak görüyorum. O halde Pisagor'umuzu şöyle yapıyoruz. X kare 1'in karesi artı 2'nin karesi gibi işlemlerimi yapıyorum. Ve x'i kök 5 buluyorum. Ama ben burada ne kullanmıştım? Her yeri 7'ye bölmüştüm. O halde aslında x 7 ile kök 5'in çarpımı olacak. Yani 7 kök 5 olacaktır. Doğru seçenek Edirne.
Bu soruda yine sayılar büyük olduğu için ben bu 13'ü 1 olarak görüyorum çünkü 13'e böldüm. 39'u da 3 olarak görüyorum çünkü 13'e böldüm. Buraya x deyip sanki sayılar 1 ve 3'müş gibi soruyu çözüyorum. Yani x kare 1'in karesi artı 3'ün karesi olurdu diyorum. Yani x kare 10 olurdu diyorum. O halde x kök 10 olurdu diyorum. Burada kaça bölmüştük? 13'e. O halde x'i aslında çarpı 13 şeklinde görmeliyim. 13 kök 10. Doğru seçenek Adana. ABC dik üçgeninde AH yüksekliği inilmiş ve bize HC soruluyor. Şimdi Öklit'e göre ne yapıyorduk? 5 kök 2'nin karesi 2 kök 5 çarpı BC olacak biliyorsunuz. Öklit'e göre. 5 kök 2 50'dir. 2 kök 5 çarpı BC. O halde BC'yi bulmak için 2 kök 5'i bölme olarak geçirelim. 50 ve 2 sadeleştiği zaman burada 25 kalacak. Yani 25 bölü kök 5 olacak BC. Kök 5 ile genişletirsek payda da kök bırakmamak için 25 kök 5 bölü 5 BC'ye eşit olacak. Ve 25'te 5 de gittiği zaman 5 kök 5 olacaktır BC. Peki BC 5 kök 5 ise bizden HC isteniyor. O zaman x dersek 5 kök 5'ten 2 kök 5'i çıkararak ulaşabiliriz. O da 3 kök 5 olacaktır. Doğru seçenek Adana. Bu soruda dikten dik indiği için Öklit'i kullanabiliriz. Öklit'e göre derslerde zaten öğrenmiştik formülleri. 2 kök 6'nın karesi x artı 1 çarpı x eksi 1 olacaktır. 2 kök 6'nın karesi 24. X artı 1 çarpı x eksi 1 de a eksi b çarpı a artı b'den x kare eksi 1 olacaktır. O halde 25 x kare yani x'i 5 olarak buluruz. Bizden istenen x de doğru seçenek Denizli. ABC dik üçgeninde 90 30 olduğu için bu açıda 60 olacaktır. 30'un karşısı x ise 90'ın karşısı 2 katı olan 2x olacak. O halde 2x ile 4x eksi 6'nın aynı olması gerekir. 2x'i 4x eksi 6'ya eşitlersek 2x 6 yani x 3 olarak bulunur. Doğru seçenek Adana. ABC üçgeninde iç açılar 45 ve 30 olarak verilmiş. Hemen özelliklerden yararlanmak için bir dik indiriyorum. Çünkü dik indirdiğim zaman 90 45 45 üçgenin özelliklerinden yararlanacağım. Sağ tarafta da 90 30 ve 60 üçgenin özelliklerinden yararlanacağım.
90'ın karşısı 3 kök 2 ise 45'lerin karşısı 3 olacaktır. A, H, C üçgeninde de 30'un karşısı 3 ise 90'ın karşısı 6 ve 60'ın karşısı 3 kök 3 olacaktır. Bizden AC istenmiş. AC 6'dır. Doğru seçenek Adana.